Mart ayı nasıl geçecek? Sizi neler bekliyor? Bahar mevsimine ilk adımlarını attığımız bu ay, göksel olarak desteklendiğimiz gerek iş ve gerekse aşkta şanslı olacağımız bir dönemin başlangıcı. Venüs balıkta bizlere aşkın en duygusal ve hassas halini yaşatırken, eylemlerimiz ve cinselliğimizi de temsil eden Mars'ın dört Mart sıfır altı yirmi dokuzda İkizler Burcu'na geçmesiyle birden fazla işle meşgul olup daha önce zorlandığımız konularda daha hızlı hareket edebileceğimiz anlamına geliyor. Mart'ın ikinci haftası on üç Mart'ta Balık burcunda gerçekleşen yeni ayla birlikte yeniliklere, özellikle aşkta ve ticari konularda yeni adımlar ve fikirler elde etmemiz olası. Mart'ın ilk iki haftasında Merkür ve Mars'ın uyumu özellikle iş bitirme, yeni işbirlikleri açısından oldukça uygun. on dokuz Mart'ta Güneş'in Koç burcuna geçmesi gece ve gündüzün eşitlenmesiyle başlıyor. Venüs'ün yirmi bir Mart'ta Koç burcuna girmesiyle Koçların dönemi başlamakta. Koç burcu olanlar, doğum gününüz şimdiden kutlu olsun. Mart'ın üçüncü haftasında iletişimden sorumlu gezegenimiz Merkür Balık burcuna geçiyor. Daha evrensel, daha bağışlayıcı düşünce şekline girerken aynı zamanda yaratıcılığa açık bir döneme girmemiz olası. yirmi Mart'ta dünyamıza can veren gökyüzünün birinci ışığı Güneş, Koç burcuna girerek gün dönümünü yaşatacak. Eski üstad astrologlar üç aylık sürecin nasıl geçeceğini astrolojik haritalara bakarak anlatırmışlar. Bununla ilgili detaylı bilgileri arzum koyuncu nokta com nokta tr'deki blog sayfamdan okuyabilirsiniz. Güneşin Koç'a geçmesiyle beraber ateş ve hava burçları ve doğum haritalarında ateş ve hava elementi ağırlıklı olanların sevineceği bir süreç başlamakta.
Sevgili koçlar, önümüzdeki bir ay boyunca yıldızınız parlayacak. Gittiğiniz her yerde ön plana çıkacaksınız. yirmi bir Mart'ta aşkı ve finansı temsil eden gökyüzünün üçüncü ışığı diye adlandırılan Venüs, Koç burcuna giriş yapıyor ve koçların zamanı dolu dolu başlıyor diyebiliriz. Mart ayını yirmi sekiz Mart'ta gerçekleşen Terazi dolunayıyla kapatıyoruz. İlişki ve finans açısından aniden ortaya çıkan sorunlar bizleri zorlayabilir. Harcamaları kontrol etmeden ani kararlar vermeyiniz. Benden hatırlatması. Herkes ve hepimiz için güzel bir ay olsun. Ben Arzum Koyuncu, yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın.